Selamünaleyküm arkadaşlar. Kendini tanıma adlı ikinci dersimize hoş geldiniz. Kendimizi tanıma dediğimizde zikretmemiz gereken üç önemli başlık var arkadaşlar. Bunlardan birincisi hakikaten geniş anlamıyla kendimizi tanımak. İkincisi kendinin farkına varmak. Üçüncüsü ise kendine güvenmektir. Kendini tanımak nasıl olur? Nasıl başlar? Kendimizi iyi veya kötü yönlerimizle kabul etmemizle başlar arkadaşlar. Bununla beraber evet iyi yönlerim var, kötü yönlerim de var. Fakat bununla birlikte kendini tanımak, kendimizi önemli ve değerli hissetmemizle başlar aslında. Mükemmel olmak zorunda değiliz ve iyi ki de değiliz. Bu çok, çok, çok iyi bir şey aslında. Mükemmel olmaya çalışmak, kusursuz olmaya çalışmak kendimize yapabileceğimiz en büyük eziyettir arkadaşlar. En büyük kötülüktür bu. Kendini tanımak demek sadece harika bir insanım ya da öyle olacağım, öyle olmak zorundayım demek değil aslında. Kendimizi değerli ve önemli hissetmek için mükemmel olmaya ihtiyacımız yok bizim. Dünya hayatı zaten düşe kalka yaşadığımız ve öğrendiğimiz bir yer. Ve özellikle bu topraklarda yaşayan insanlar için söylüyorum ki biz dünya hayatını bir sınav olarak kabul ediyoruz değil mi? Yani burada ölüm var, ayrılık var, gurbet var, hastalık var, çeşitli çeşitli dertler ve kederler var. Biz bunlarla sınanıyoruz, imtihan oluyoruz arkadaşlar. Burası cennet değil. Dolayısıyla biz dünyaya bir kere geliyoruz. Öncesinde bir prova yapma, bir deneme şansımız var mı? Tabii ki yok. Öncesinde hazırlanma şansımız yok. Dolayısıyla hata yapmamız kadar doğal bir şey de yok arkadaşlar. Bu hatalarımızla beraber hem iyi yönlerimizi hem de kötü yönlerimizi kabul edeceğiz. Hangi hatalara zaafımız var, hangi yanlışlara zaafımız var bunları bileceğiz. Mesela bir öğrencinin matematikte iyiyim ama hayat bilgisi dersinde kötüyüm ya da sosyal bilgiler dersinde kötüyüm demesi gibi. Bu gerçekçi bir şeydir. Bu iyi bir tespittir. Oysa bütün derslerde harikayım demek gerçeklerden kaçmak olur. Eğer o kişi bütün derslerde harika değilse tabii ki. Az önce söylediğimiz gibi kendimizi önce iyi ve kötü yönlerimizle, olumlu ve olumsuz yönlerimizle kabul etmemiz gerekiyor. Ondan sonra da bu halimizle de kendimizi değerli ve önemli hissetmeliyiz. Çünkü insanız, o eşrefi mahlukat biziz. İnsanların en şereflisi, Allah'ın uğrunda diğer mahlukatı yarattığı mahluk, yaratık biziz arkadaşlar. O halde biz değerliyiz. Allah bize değerli olduğumuzu Kur'an-ı Kerim'deki ayetleriyle birçok yerde bildirmiştir. Bunu daha önce de vurguladık dersimizde.
Yani başkaları eşrefi mahlukat, onlar çok iyi, harika insanlar ve ben işe yaramazın tekiyim değil. Çünkü bu değersizlik duyguları bize çok aşılanıyor maalesef. Toplumsal öğretilerin de bunda çok payı var. Eleştirmek, aşağılamak, sürekli kusur bulmak, sürekli o kişinin eksikleriyle onu yüzleştirmek, onu iyileştirmiyor maalesef. Onu büyütmüyor, onu manevi anlamda da geliştirmiyor. Peki neden bunları yapıyoruz? Maalesef toplumumuz böyle arkadaşlar. Biz de çevremizden çok fazla eleştiri duyarak büyüdüysek kendimizi çok fazla eleştirmeye alışabiliyoruz. Yapısal olarak o yüzden mükemmel olmak zorunda değiliz. Sakın kendimizi mükemmel olmak zorunda hissetmeyelim. Mükemmellik sadece Allah'a mahsustur. Bilakis hepimiz bu halimizle de değerliyiz ve kendimize değerli bir insan gibi davranmaya başlarsak bu konuda yol alabiliriz arkadaşlar. Ne yapayım hocam? Ne yaparsam yapayım kendimi değerli hissetmiyorum ya da kendimi sevmiyorum diyebilirsiniz. Çok haklısınız. Bunu bir anda yenmek hiç kolay değil maalesef. Özellikle de çocukken bize bu duygular aşılandıysa. Fakat biz artık büyüdük, yetişkin olduk. Artık duygularımız üzerinde çalışabilecek kadar yetişkiniz, öyle değil mi? Dolayısıyla evet, çocukluğumda bana bu duygular verilmedi, bu yaklaşımlarda bulunulmadı ve ben kendimi değersiz hissediyorum diyebiliriz. Bununla birlikte her birimiz var olduğumuz halimizle eşrefi mahlukat, yani insanların en değerlisiyiz. Varlıkların en değerlisiyiz. İnsan olarak değerli ve önemliyiz yani. Eksiklerimiz ve kusurlarımız olabilir. Gidermek için çalışır, çabalarız, gayret gösteririz. Hayat böyle bir şey değil mi? Zaten hayat neye tabidir arkadaşlar? Kader insanın gayretine tabidir. Bunu sakın unutmayın. Allah rızkı, rızık ile neyi kastediyoruz? Sadece yiyeceklerimizi mi? Sadece gün içerisinde veya hayat boyunca yediğimiz, midemize giren yiyecekleri mi kastediyoruz? Hayır. Rızık bir insanın hayatında karşılaştığı her şeydir. Onun oturduğu evidir, karşılaştığı kimselerdir, ailesidir, işidir. Ve rızık da gayrete tabidir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayalım. Biz bir hikaye yazıyoruz yaşarken ve bu hikaye bir türlü bitmiyor. Çünkü bu hikaye bizim hikayemiz. Biz ölünceye kadar bu hikaye sürüyor arkadaşlar. Dolayısıyla ölünceye kadar da zaman zaman hata yapabiliriz. Zaman zaman eksikler hissedebiliriz ve ortaya koyabiliriz. Ama bu süreçte kendimizi sevmeye niyet etmemiz ve kendimizi değerli hissetmeye karar vermemiz lazım.
İngilizlerin güzel bir sözü var bu konuda. Fake it till you make it. Yani o şeyi yapana kadar, o şeyi başarana kadar taklit et. O işi başarana kadar sanki öyleymiş gibi davran ve taklit et onu. Dolayısıyla ne yapacağız? Kendini seven birisi nasıl davranıyorsa kendimize öyle davranacağız. Bu bencillik değil. Sakın bunu bencillik olarak algılamayın. Bencillik sadece kendini önemsemektir. Başka hiç kimseyi önemsememektir. Oysa kendini sevmek ve kendine değer vermek demek, sen değerlisin, sen de değerlisin, sizleri seviyorum, sizin için her fedakarlığa hazırım ama ben de değerliyim, kendimi de seviyorum, kendim için de bazı şeyler yapmam gerekir demek. Kendimizi hali hazırda sevemiyor ya da değerli hissedemiyorsak bile seven ve değer veren bir insan kendine nasıl davranır, kendisine nasıl muamelelerde bulunursa biz de öyle yapmalıyız. Mesela haksız bir taleple karşılaştığımızda kendime saygımdan dolayı bunu yapamayacağım, kusura bakmayın diyebilmeliyiz. İşte nasıl davranıyorsa o kendini seven kişi, biz de aynen öyle hissedinceye kadar öyleymiş gibi davranmalıyız. Bu konuda size tavsiye edeceğim Dexter adlı bir film var. 8 sezondan oluşuyor. Yani çocukluğunda daha 3 yaşındayken karşılaştığı bir vahşet sonucunda beyninde oluşan hasar onu duygularından alıkoymuştur. Fakat bu çocuk, bu kişi hayatını şöyle devam ettirmiş. Etrafındaki insanları izleyerek onlar nasıl davranıyor, bu durumda nasıl tepki veriyor, o zaman ben de böyle tepki vermeliyim. Ve sonunda psikologların bile asla duygusu olamaz diye nitelendirdiği bu kişi sonunda o duygu yoksunluğundan kurtuluyor ve duygulara sahip oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim izlemenizi. Evet, bir başlangıç. Her sabah kendinize bir soru sorun. Ne diye soracaksınız? Nasıl bir soru soracağız arkadaşlar? Bugün neye ihtiyacım var? Çünkü sevdiklerimizin ihtiyaçlarına duyarlı olabiliyoruz belki. Çocuklarımızın, kardeşlerimizin, aile fertlerimizin ya da öğrencilerimizin, bize emanet edilmiş insanların ihtiyaçlarına duyarlı oluyoruz. Ve hatta bazen anneler çocuklarının ihtiyaçlarını ya da babalar çocuklar söylemeden fark eder. Der ki ya bu çocuk acıktı, uykusu geldi, şimdi evini özledi ya da kalabalıktan sıkıldı. Çocuk bu sorununu dile getirmese bile onu güçlü bir bakışla izleyen, dikkatli bir bakışla, şefkatli bir bakışla izleyen ebeveyni onun ihtiyaçlarını anında fark eder ve karşılamak için harekete geçer. Büyüdüğümüzde eğer kendimizi olduğumuz gibi kabul etmekte, değer vermekte, sevmekte zorlanıyorsak arkadaşlar, kendimize o zaman bir ebeveyn gibi davranalım. Kendi kendimizin ebeveyni gibi düşünelim kendimizi ve bir çocuğun neye ihtiyacı varmış gibi kendimize o gözle bakalım.
Ve kendi ihtiyaçlarımızı fark edelim, onları karşılamak için de bir ebeveyn gibi çaba gösterelim lütfen. Buna hakkımız var, biz bunu hak ediyoruz. Çünkü biz insan olarak zaten değerliyiz. Ve ne demiştik? Mükemmel olmaya çalışmak kendimize yapacağımız en büyük eziyettir. Peygamberler bile hata yapıyor arkadaşlar. Yani Hazreti Musa bile peygamber olmadan önce birisini hataen öldürmüştü. Ve bunun gibi birçok peygamber. Bunu sakın unutmayın. Hatasız kul olmaz. Hatalarımızdan ders çıkarıp onlardan bir ibret alıp pişman olmak önemli olan. Mükemmel olmak zorunda değiliz dedik. Dünyaya gelirken hiç kimseye böyle bir söz de vermedik arkadaşlar. Kusurlarımızla kendimizi olduğumuz gibi kabul edeceğiz yani. Ama kabul onay değildir. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Eğer yanlış bir şey yapıyorsak, eylemlerimiz söz konusu olduğunda kendimi böyle kabul ettim demek değil. Bu bir savunma mekanizmasıdır. Yani öfkeye yatkınlığımı olduğu gibi kabul edebilirim. Kavgaya yatkınlığımı olduğum gibi kabul edebilirim. Ama birine hakaret etmeyi onaylayamam asla. Ya da birine zulmetmeyi onaylayamam. Kabul etmek demek kişilik bazında böyle yatkınlıklarım var demektir. Ama onay kişilikle değil davranışlarla ilgili bir şeydir. Ve bazı davranışlar kendimizde ya da bir başkasında onaylanmayacak kadar tehlikelidir arkadaşlar. Onun için kendimi kabul ediyorum demek, süperim, harikayım demek değil. Kendimi artılarımla, eksilerimle, ben buyum, ben bu kadarım diyerek kendimle yüzleşmek ve kendimle dürüst bir ilişki kurmak demektir. Şu da yanlış. Ne yapayım, ben böyleyim, değişemem. Bu kendini kabul etmek değil, daha önce de dediğimiz gibi bir savunma mekanizmasıdır. Ben böyleyim, bu kadarım, değişemem. Yani istediğim kişiye hakaret ederim, istediğim kişiye saygısızlık yaparım, gerektiğinde kızarım, döverim. Çünkü benim karakterim bu değil. Bu bir kaçış yöntemidir. İnsanın vicdanını susturmak için uydurduğu bir yöntemdir. Şu an için bu kadarım diyeceğiz ama değişmek için çaba gösteriyorum. Belki bir birim, belki 10 birim değişirim ama mutlaka bir miktar değişirim ve yol kat ederim. Mevcut halimizi kabul ettiğimizde değişimin ilk adımını atmış oluruz arkadaşlar. Sınırlarımızı gerçekçi bir şekilde kabul etmek, gelişmemize yardımcı olan en önemli etkenlerdendir. Kendini tanıma başlığı altında önemli şeylerden bir tanesi şudur. Hayat bizim sorumluluğumuzda ve herkes yaşamı boyunca kendi hikayesini yaşar. Bunu sakın unutmayalım. Bir başka deyişle herkes kendi hayatının öğrencisidir arkadaşlar.
Onun için biz bu hikayeyi hala yazmaya devam ediyoruz. Ve dolayısıyla hikaye bitmediği için kendimizi tanımaya da devam ediyoruz haliyle. Seçimlerimiz bize güven vermeli bu yolculukta arkadaşlar. Bizi inşa eden şey seçimlerimizdir, seçmediklerimiz değil. Sakın bunu unutmayalım. Seçemediğim nedir peki? Ailemi seçemem. İçine doğduğum sosyal çevreyi seçemem. Onların eğitim düzeyini seçemem. Şefkat düzeyini seçemem. Belki çok despot bir aileye doğmuşumdur ya da çok ilgisiz, ihmalkar bir ailede doğmuşumdur. İçine doğduğum sosyal çevreyi seçemem dedik ya, genetik özelliklerimi de seçemem. Bunlar bizim seçemediklerimizdir arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara güvenerek yola çıkmak çok sağlıklı olmaz. Artı şeyler de sunmuş olabilir hayat bize. Diyelim ki çok soylu, imkanları geniş bir ailede doğmuş olabilirim. Bu çevremiz bize pek çok imkan sunmuş olabilir. Bunlar da bizim kişiliğimizi inşa edeceğimiz temel dayanaklar olmamalı. Bu bir şanstır çünkü. Evet. Ama hani ben kimim biliyor musunuz? Ya ben işte böyle süper bir şart ailede büyüdüm, süper şartlarla büyüdüm diye bir başkasına üstünlük taslayanlar var ya. O insanları görmüşsünüzdür mutlaka. Bizi inşa eden şey bunlar değil arkadaşlar. Yani bunlarla üstünlenmek sağlıklı bir insanın yapabileceği bir olay değil. Biz seçtiklerimizden sorumluyuz. İnsan seçimlerinin eseridir. Bunu sakın unutmayalım. Yoksa ağzında gümüş kaşıkla doğmak diye bir deyim vardır. Böyle doğmuş olabilir. Ailesi ona çok olumlu şeyler sunmuş olabilir. Önemli olan bu değil ki. Bununla ve bize sunulan bu imkanlarla neler yaptığımızdır önemli olan. Bunu sakın unutmayalım. Kendini tanımayla birlikte önemli bir başlığımız da kendinin farkına varma demiştik. Kişi neyi neden yaptığı konusunda kendini anlayabiliyorsa şayet, bunu açıklayabiliyorsa kendisinin farkındadır diyebiliriz. Çoğu zaman bunun farkına varmak çok kolay olmaz. Bir şeylere öfkeleniriz, üzülebiliriz, sevinebiliriz ama neden bu kadar çok üzüldük veya neden bu kadar öfkelendik? Bunu neden bu kadar önem atfettik? Bu meseleyi niye bu kadar büyüttük? Bunu anlayamayabiliriz. Kendimiz bunun farkına varamayabiliriz. O yüzden yine bir küçük ödevimiz olsun. İnsanlarla ilişkilerimizde kırılmış, üzülmüş, öfkelenmiş, ciddi bir tepki vermiş olabiliriz. Sorun değil. Sorun insanlarla ilişkimizde böyle güçlü bir duyguyu yaşadığımızda kendimizle baş başa kalınca bu soruyu kendimize yöneltip çözüm arayabiliyor muyuz? Yoksa umursamadan geçip gidiyor muyuz? Bu soruyu soralım. Niye bu kadar çok tepki verdim ben bu olaya? Neden bu kadar güçlü bir duygu hissediyorum? Bunun ne kadarı karşımdakinin davranışlarıyla ilgili, ne kadarı benim geçmişimle ilgili acaba?
Belki geçmişte de benzer bir davranışa maruz kaldığım için yaralıyımdır ve karşımdakinin en ufak bir müdahalesi beni tetiklemiş olabilir. Olamaz mı? Olabilir tabii ki. Genellikle de böyle oluyor arkadaşlar. Geçmişten getirdiğimiz bagajlarımız, yani eskiden bugüne taşıdığımız kötü anılarımız, kötü tecrübelerimiz bugün eşimizle, çocuklarımızla, iş arkadaşlarımızla veya başkalarıyla olan ilişkilerimizi maalesef ki zedeliyor. Bir örnek verecek olursak, mesela babası tarafından çok ezilmiş, çok aşağılanmış, çok hor görülmüş bir erkek çocuğu büyür, kendisi de bir baba olur ve çocuğuna çok gelişmiş imkanlar sunar. Tabii kendine göre. Fakat çocuk herhangi bir konuda onu hayal kırıklığına uğratır. Mesela yeterince ders çalışmaz. Bu durumda babanın öfkelendiğini görebiliriz. Bu ne demek? Çocukken kendisine sunulmamış imkanları kendi çocuğuna sunmak için çok çaba göstermiş bir baba var. Ve bunun yeterince takdir edilmediğini düşünüyor belki de. Yeterince görülmediğini düşünüyor. Ya da kendisi bile kendini yeterince takdir etmiyor belki de. Ve çocuğunun yaptığı bu davranışı büyük bir nankörlük olarak algılıyor. Çünkü onu kendi geçmişiyle kıyaslıyor aslında buradaki baba. Ama o babanın unuttuğu bir şey var. Nedir o? Onun çocuğu hiç o günleri görmedi ki, hiç o yokluğu çekmedi ki, hiç o eziyeti ya da o eleştiriyi ya da o hakareti duymadı ki. Dolayısıyla çocuk kendi koşulları içinde, kendi alanları doğrultusunda belli bir performans gayret göstermiş aslında. Tabii ki o çocuğun performansı eğer düşükse onun için, onu arttırmak için bir çaba gösteririz, bir eğitim alması için onu yönlendirebiliriz. Ama gereğinden fazla öfkeleniyorsak, gereğinden fazla tepki veriyorsak burayı sorgulamamız lazım. Ya da çocuğumuzun bizden bir şey istediğinde buna anormal tepki verip aşırı yüksek tepkiler gösteriyorsak sonra da üzülüp oturup bunu tefekkür etmemiz lazım. Sonra da üzülüyorsak neden ben buna bu kadar anormal bir tepki verdim diyorsak bir oturup tefekkür edelim. Bazı sıkıntılarımız var demektir. Neden bu kadar öfkelendim? 2 birim öfkelenecek yerde 12 birim veya 15 birim öfkeleniyorsam bunun elbette bir sebebi vardır arkadaşlar. Peki bunun sebebi karşımdakinde midir yoksa bende midir? Aslında bu kadar öfkelenmemizin sebebi karşımızdakinden ziyade bizimle ilgilidir. Bizim geçmişimizle ilgilidir arkadaşlar. Her insanın başkaları tarafından ve kendisi tarafından bilinen bir açık yanı vardır. Bu açıktır, herkes bilir. Yani benim ne olduğumu ben de bilirim, arkadaşım da bilir bu yönümü. Bir başkaları tarafından bilinen, bir de kendisi tarafından bilinmeyen bir yanı var. Bu da kişinin kör noktasıdır. Yani arkadaşlarım bana patavatsız diyor, işte arkadaşlarım bana çekingen diyor veya utangaç diyor veya çok Yerli yersiz konuşan birisi, işte patavatsız diyor. Fakat ben bunu böyle kabul etmiyorum. Diyorum ki hayır, ben dobra söylüyorum, ben doğru söylüyorum, ben öyle değilim. Ama bütün arkadaşlarım benim hakkımda bu düşünceleri söylüyorsa aslında bu benim kabul etmediğim kör noktamdır. Ve başkaları bende görüyor fakat ben bunu kendimde göremiyorumdur. Diğer bir yanımız peki ne? Bir tanesi de kendisi tarafından bilinen ama başkaları tarafından bilinmeyen yönlerimizdir. Bu da bizim gizli taraflarımızdır. Herkesle paylaşmadığımız gizli sırlarımız diyebiliriz buna. Peki bir dördüncüsü ne? Dördüncü yanımız ne? Hem kendimiz tarafından hem de bir başkası tarafından bilinmeyen yanlarımız. Buna da karanlık yanlarımız diyebiliriz arkadaşlar. Peki burası nasıl ortaya çıkar? Burası da iyi bir terapi süreci sonrasında ortaya çıkar arkadaşlar. Yani önce bir terapiye gideceğiz, kendimizi tanıyacağız ve kendimizin karanlık yönlerini bulacağız arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.